Gece saat iki ile üç arasında herhangi bir sebeple uyanırsanız tekrar nasıl uykuya dalabilirsiniz? Kendimi uykusuzluk konusunda bir uzman olarak görüyorum çünkü on yılı aşkın bir süre boyunca bu sorunu yaşadım ve hayatımı mahvediyordu. Bu sadece gece iki ila üç gibi uyanmakla ilgili değildi. Bazen tüm gece boyunca bir dakika bile uyuyamıyordum, yatağa uzanıp adeta işkence çekiyordum. Gece saat ikinin özel bir yanı vardır, bu da kortizol ile bağlantılı olan sirkadiyen ritimdir. Kortizol bir stres hormonudur. Kortizol seviyesinin bu ritimde gece ikide en düşük, sabah sekizde ise en yüksek seviyede olması gerekir. Ancak benim için her şey tam tersiydi. Gece ikide tamamen uyanıktım, sabah sekizde ise aşırı derecede yorgundum. Her şeyi denedim, reçeteli ilaçları bile kullandım ancak işe yaramadı. O zamanlar bilmediğim şey ise bu ilaçların aslında kortizol seviyesini daha da kötüleştirdiğiydi. Bu ilaçlar kortizol seviyenizi artırır. Kortizol seviyesini düşürmeye yardımcı olan şeylere de bakabiliriz ve bunlardan en önemlilerinden biri magnezyumdur. Magnezyum, kortizol seviyesini düşürme özelliğine sahiptir ve eğer vücudunuzda magnezyum eksikliği varsa kortizol seviyeniz artabilir. Şu anda bu videoyu izliyorsanız ve kaslarınızda, özellikle üst veya alt sırt bölgenizde bir gerginlik hissediyorsanız veya ayağınızı gerdirdiğinizde kramp giriyorsa, bu kesin bir magnezyum eksikliği belirtisidir. Önerdiğim magnezyum türü magnezyum glisinattır. Çünkü bu kaslarınızı gevşetmeye ve kortizol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Bunu almak için en uygun zaman gece yatmadan öncedir. Sabahın ilerleyen saatlerinde, özellikle saat altı civarında dokularınızdaki magnezyum seviyesi en düşük seviyededir. Bu yüzden kalp krizi, inme ve huzursuz bacak sendromu gibi birçok sağlık problemi sabah erken saatlerde meydana gelir. Çünkü bunların çoğu magnezyum seviyesinden etkilenir. Magnezyum eksikliğinin bir diğer belirtisi kas seyirmeleridir. Eğer gözünüzün altı ya da kolunuz sık sık seyiriyorsa, bu kesin bir magnezyum eksikliği belirtisidir. Magnezyum, kalsiyumu dengeler ve yeterli magnezyum olmadığında vücutta daha fazla kalsiyum birikir. Fazla kalsiyum ise vücudun farklı bölgelerinde kas kramplarına neden olur. Gece saat ikide kortizol seviyesini yükseltebilecek bir diğer faktör, düşük kan şekeri seviyesidir. Diyelim ki diyetiniz aşırı karbonhidrat içeriyor ve bu yüzden kan şekeriniz yükseliyor, sonra uykuya dalıyorsunuz ve gece boyunca kan şekeri düşmeye başlıyor. Peki kan şekeriniz çok fazla düştüğünde ne olur? Vücut bunu yükseltmeye çalışır. Bunu nasıl yapar? Kortizol salgılayarak. Beslenme düzeniniz nedeniyle magnezyum eksikliği yaşadığınızı söyledik. Bu arada aşırı karbonhidrat ve nişasta tüketmek magnezyum eksikliğine neden olur. Ancak genel olarak şeker tüketiyorsanız kan şekeri sorunları yaşayacaksınız. Bu da kortizol seviyenizi etkileyerek sizi gecenin ortasında uyandıracaktır. Eğer saat ikide uyanıyorsanız yapmanız gerekenler şunlardır.
Önceki gün ne yediğinizi gözden geçirin. Rafine nişastalar tükettiniz mi? Bir restorana gittiniz mi? Size kan şekerini etkileyebilen monosodyum glutamat içeren bir şey verdiler mi? Ayrıca alkol. Alkol sizi uyuyormuş gibi hissettirebilir ancak aslında kaliteli bir uyku uyumuyorsunuz. Muhtemelen saat ikide veya üçte uyanacaksınız. Gece atıştırmalıkları kan şekerinizi yükseltir ve saat iki civarında düşmeye başlar. Bu da sizi uyanık tutabilir. Bu yüzden saat on sekiz otuzdan sonra atıştırmalık yememek çok önemlidir. Diyelim ki çok geç saatlerde yemek yediniz ve yüksek miktarda protein tükettiniz. Protein vücudu uyarma eğilimindedir ve bu da uykunuzu bölebilir. Aslında benim için uykumu iyileştiren bir şey şu. Günün son öğününü öğleden sonra daha erken saatte yediğimde ve sonrasında hiçbir şey tüketmediğimde, gece çok geç saatlerde yemek yemezsem çok daha iyi uyuyorum. Bir diğer konu ise tuz isteği. Diyelim ki geceleri tuzlu cips yeme isteğiniz oluyor. İnsanların tuz istemesinin nedeni genellikle sodyum eksikliğidir. Sodyum, kortizol seviyesini düşürmeye yardımcı olur. Eğer sodyum eksikliğiniz varsa ya da yeterince tuz tüketmiyorsanız kortizol seviyeniz yükselir. Gün içinde öğünlerinize daha fazla deniz tuzu ekleyin, bunu gece tuz isteğiniz tamamen kaybolana kadar yapın. Kortizol seviyesini artırabilecek bir diğer şey de uyumadan önce gerilim veya aksiyon filmi izlemektir. Bu yüzden sıkıcı filmler veya çok hafif içerikler izliyorum çünkü heyecan verici bir film izlersem gece uyuyamam. Ayrıca yatmadan önce telefon veya bilgisayar gibi cihazlardan gelen mavi ışığa maruz kalmamak çok önemlidir. Çünkü mavi ışık sizi gevşetip uykuya geçmenize yardımcı olan melatonin hormonunu baskılar. Gece melatonin seviyesini artıran bir diğer faktör ise yeterince güneş ışığı almaktır. Gün içinde daha fazla güneş ışığı almak, gece uykuya dalmanıza kesinlikle yardımcı olur. Güneş ışığının yüzde elliden fazlası aynı zamanda ateş veya mum ışığı da kızılötesi ışınlar yayar ve bu ışınlar hücrelerde melatonin seviyesini artırır. Eğer B bir vitamini eksikliğiniz varsa, vücudunuzda aşırı enerji birikimi olur çünkü enerji kapasitenizde bir dengesizlik meydana gelir ve bu enerjiyi vücudunuzdan atmak için bir şeyler yapmanız gerekir. Bu yüzden egzersiz yapmazsanız uykuya dalmanız çok daha zor olur. Uzun yürüyüşler yapmanızı veya sizi yoracak bir egzersiz yapmanızı kesinlikle öneririm çünkü ben de vücudumdaki fazla enerjiyi atmak için egzersiz yapmak zorundayım. Gece iki ila üç civarında uykunuzu etkileyebilecek bir diğer faktör, karaciğerinizle ilgili bir sorundur. Karaciğer, gece bir ile üç arasında vücudu toksinlerden arındıran organdır. Bu süreçle ilgili bir durum varsa, örneğin alkol tüketiyorsanız, vücudunuz alkolü veya karaciğerinizin atmaya çalıştığı ilaçları temizlemeye çalışıyorsa, bu uykunuzu bozabilir. Yatmadan önce deve dikeni takviyesi alın. Bu, karaciğer sağlığı için oldukça faydalıdır. Bir diğer sorun ise huzursuz bacak sendromu. Bu, klasik bir B bir vitamini eksikliği ya da magnezyum eksikliğidir. Muhtemelen çok fazla karbonhidrat tükettiğiniz içindir.
Eğer bunu düzeltebilirseniz, huzursuz bacak sendromu yaşamazsınız. Bu, çözmesi oldukça kolay bir sorundur. Yatmadan önce doğal B bir vitamini ve magnezyum almaya başlayın. Nabız hızınızı kontrol edin çünkü nabzınız çok yüksekse bu potasyum eksikliği olabilir. Bir keresinde uyumaya çalışıyordum ve kalbimin çok hızlı attığını hissettim, sonra nabzımı kontrol ettim ve dedim ki,
Boom, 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 boom.
aman tanrım, nabzım çok hızlı atıyor. Yüksek nabız oranına neden olan iki şey vardır. Biri potasyum eksikliğidir, genellikle çok fazla karbonhidrat tüketmekten kaynaklanır, diğeri ise vücut pH seviyesinin fazla asidik olmasıdır. Eskiden kombu çayı içer veya yatmadan hemen önce elma sirkesi alırdım. Ancak bunu çok yoğun şekilde tüketmek vücudumu asidik hale getirirdi. Bu, benim yaşadığım bir sorundu. Bazı insanlar için seyreltilmiş elma sirkesi içmek faydalı olabilir. Bunun yanı sıra sirkenin zıt etkisi kan şekerini gece boyunca dengelemeye yardımcı olabilir. Eğer kan şekeri sorunlarından şüpheleniyorsanız elma sirkesi yatmadan önce harika bir seçenektir ve ayrıca bazı minerallerin emilimini artırmaya da yardımcı olur. Eğer bunlar işe yaramazsa ve uzun süre uyanık kalırsanız, sıkıcı olmayan bir kitap açıp okumayı deneyin. Uyku bastırana kadar kitabı okumaya devam edin. Ertesi gün uzun bir yürüyüş yapmayı tercih ederdim. Amaç, nabız hızını artırmak değil, vücuda bol oksijen almak ve biriken kortizol ile adrenalini azaltmaktır. Bu yöntemleri deneyin ve size nasıl yardımcı olduklarını yorumlarda paylaşın.